Herkese merhabalar. Ben Hatice Yazıcı, Gaziemir Belediyesi resim öğretmeniyim. Bugün sizlerle sebze baskısı çalışması yapacağız. Bunun için malzemelerimiz, resim kağıdımız, fırçalarımız, sulu boyamız, bir adet küçük meyve bıçağımız ve çeşitli sebzeler var. Şimdi bu kısımda ilk önce sizlere hatırlatmak istediğim bu bıçakla sebzeleri kestiğimiz kısımda çocuklardan ricam bunlar bu konuda ebeveynlerinden yardım almaları olacak. Şimdi ilk öncelikle ben tabii daha önceden bir takım örnekleri hazırladım ama sizler için bir tane böyle hazırladığım bir patates üzerinde nasıl kalıp hazırladığımızı anlatacağım. Bunun için hepinizin bildiği gibi kurabiye kalıbı olarak kullandığımız bir takım kalıplar var. Bunlardan kolaylıkla kalıp alıp yararlanabiliriz. Ayrıca kendiniz de direkt patates veya sebzelerin üzerine çizerek kesip yapabilirsiniz. Ama en kolayı bu şekilde kalıplar üzerinden. Bu şekilde bir çiçek kalıbım var. Bunu patatesimi şu şekilde yarıdan biraz daha kısa olacak şekilde kestim. Ve kalıbımı bunun tam ortasına getirip sabitledikten sonra şu şekilde bastırarak kalıbın içine oturmasını sağlıyorum. Zaten çok kolaylıkla içine girdi kalıbım. Daha sonra bu kalıbı çok dikkatli bir şekilde dışarıya doğru çekiyorum ve ortada şeklim oluştu. Şimdi bu kısımda sizler de ebeveynlerinizden yardım alarak bu kısmı yapabilirsiniz. Şöyle patatesimizi yarım santim kenarından çok fazla içeriye girmeyecek şekilde dıştan hafif bir halka yapıyorum ve sadece dış kısmını, tamamını kesersem ortadaki çiçek kısmı da kopacağı için buna çok dikkat edip şu kısmı yavaşça çok zorlamadan şu şekilde alıyorum. Bazı yerlerde yapışabilir, sıkıntı değil. Çıkarabildiğimiz kadar kısmını çıkaralım. Daha sonrasında yine çok dikkatli bir şekilde bıçakla çıkmayan kısımlarını da şu şekilde alıp şeklin kenarında kalan fazla parçaları temizliyoruz. Zaten dip kısımlar çok önemli değil. Biz boyayı üst yüzeye vereceğimiz için bu üstün düzgün olması bizim için yeterli olacak. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra kalıbımızı şimdi baskı aşamasına geçebiliriz. Ben daha önce de belirttiğim gibi birçok farklı şekilde birçok farklı kalıp hazırladım. Havuç kullandığım kalıplarım var. Bu şekilde. Zaten sadece havuç ve patatese bu şekilde şekil veriyoruz. Diğer sebzelerimizin kendi doku ve şekillerinden yararlanacağız. Örneğin pırasayı sadece kesip içindeki halkalarından yararlanacağım. Limonumun sadece içindeki kendi dokusundan yararlanacağım. Soğan aynı şekilde. Bir adet kereviz yaprağı buldum. Sizler elinizde olan farklı sebzelerin yapraklarından, doğada bulduğunuz farklı yapraklardan yararlanabilirsiniz.
Onun dışında bir adet sarımsağım vardı. Böyle çok büyük olmayan bütün bir sarımsağı çok dikkatli bir şekilde kestim. Onun da içinde gördüğünüz gibi çok güzel bir dokusu var. Bundan da yararlanacağız. Brokolim var. Aklınıza gelebilecek daha farklı sebzeleri de bu çalışmada kullanabilirsiniz. Yani üzerinde dokusu olan tüm yüzeyler bizim için baskıya uygun yüzeyler. Şimdi çalışmamızın bu aşamasında kağıdımızı alacağız. Burada bu oluşturduğumuz şekillerin hepsinden bir çiçek ve bir vazo çalışması oluşturmak istiyorum ben. Hepsini yani dağınık bir yüzey şekliyle yerleştirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde bir dizayn oluşturup sonunda ortaya bütün bir çalışma çıkmasını istiyorum. O yüzden şimdi bu arada bir de ben su kabımı da hatırlatmak istiyorum. Bir adet küçük kavanoz kullandım. Bir su bardağı da olabilir, herhangi bir plastik kap da olabilir ve bir suyumuz ve su kabımız var. Şimdi sulu boyamı açtım. İlk önce geniş yüzeyli büyük patates kalıplarımdan başlamak istiyorum. Örneğin çiçek kalıbımızı oluşturmuştuk. Onunla başlayalım. Geniş yüzeylerde geniş fırçayı kullanabilirim. Sulu boyayı zaten hepiniz hakimsiniz, biliyorsunuz kullanılmasını. Çok fazla sulu veya çok aşırı kuru şekilde kullanmayacağız. Çünkü yüzeyde biraz ıslaklık olması gerekiyor ki baskı yaptığımda kağıdıma boya geçebilsin ve çok vakit kaybetmeyeceğim boyayı sürdükten sonra. Boyam kurumadan hemen baskıya başlayacağım. Benim elimde 12 renkli sulu boya var. Varsa 24 renkli, daha farklı fazla sayıda renkleri olan boyalar da kullanabilirsiniz. Ya da bazı renkleri beyaz veya kendi içinde karıştırarak farklı tonlarda elde edebiliriz. Ben pembe tonuyla başlayacağım. Şu şekilde yüzeyi, kenarları, özellikle benim için önemli kısım kenarları, şeklimin ortaya çıkabilmesi için dikkatli bir şekilde kenarlarını boyuyorum. Ve kağıtta bu çiçeğin görünmesini istediğim, örneğin şu köşeden başlayabilirim. Sizlerden tek ricam, benimle aynı çalışmayı yaptığınız zaman şu kağıdımızın yarısından biraz daha aşağı olan, yaklaşık şöyle bir karış gibi düşünebiliriz. Aşağıya çok basmamaya çalışalım. Oraya bir vazo yerleştireceğiz daha sonrasında. Hemen şu kısımdan gördüğünüz gibi hafif bastırıyorum ve fazla bekletmeme gerek yok. Çekiyorum. Hemen bir şeklim ortaya çıktı. Hemen diğer kalıplarıma geçmek istiyorum. Örneğin burada, hatta ben bazı patates kalıplarını çift taraflı kullandım. Her iki yüzeyi de farklı şekiller vererek kullanabilirim. Burada da örneğin mavi bir şeyle başlayalım. Burada renkler tamamen size kalmış. Renkler konusunda özgürsünüz, istediğiniz gibi. Hatta koyu açık tonlamaları da deneyebilirsiniz. Alt kısımlarda biraz daha koyu, üste doğru renkleri açabilirsiniz. Tamamen bu kısımda özgür çalışabilirsiniz. Bu şekilde mavi boyadıktan sonra buraya çok yaklaşmayın. Bunun biraz kuruması için çünkü zamana ihtiyacı var. Yine ondan biraz daha uzak bir kısma şu şekilde yönünü de ayarlayarak Bastırdım ve çekiyorum. Bu şekilde bunu oluşturdum. Burada farklı bir şeklim var. Hemen buna da mesela yeşille devam edebilirim. Burada renkler ve şekilleri nereye basacağınız tamamen sizin aklınızdaki tasarımınıza bağlı. Dediğim gibi kağıdı farklı yönlerde kullanabilirsiniz. Yatay veya dikey. Bir vazo içerisinde düşünebilirsiniz bu çiçekleri daha farklı, daha serbest basıp bir toprak üzerindeymiş, bir saksı üzerindeymiş gibi betimleyebilirsiniz. Bu tamamen sizinle ilgili. Bu şekilde yeşili sürdüm ve hemen yine böyle orta bölgede bir yere bu şekilde basıyorum. Hemen yine bir diğer geniş kalıbım olan kalıbımı kullanacağım. Burada ben bir ananas görüntüsü oluşturdum. Evet, belki bir çiçek resmi yapıyoruz ama ben bu çiçeklerin arasında bir ananas çiçeği, mesela benim aklıma böyle bir fikir geldi, neden olmasın. Burada sizler de farklı kalıplarınız varsa hani bu çiçek kalıbı deyip kullanmak, kalıbı değil deyip kullanmaktan vazgeçmeyin. Kesinlikle her şeyi bu kompozisyon içerisine yerleştirebiliriz. İnanın çok güzel görüneceklerinden hiç şüpheniz olmasın. Bu şekilde sarı, yine ben açık ve koyu sarıyı birbirine biraz karıştırarak tonumun belirginleşmesi için bu şekilde kullanıyorum. Tüm yüzeylerin ve kenarların boyayı aldığına emin olduktan sonra, tabii ki bazı yerlerde ton farkları olur. Bu da baskının özelliğidir. Zaten daha güzel görünmesine sebep olacaktır. Bu şekilde mesela ortaya bununla başlayalım. Şu şekilde bastırdım ve çok fazla beklememe gerek yok. Kaldırdığımda şeklim ortaya çıkıyor. Ben bu ananasım için havuca böyle küçük bir yaprak formu çizmiştim. Daha küçük fırçamı alıyorum şimdi. Yeşille bu yaprak formumu boyuyorum. Aralara taşabilir, çok sıkıntı yapmayın. Zaten bu üst yüzeydeki boyayı kağıt alacağı için o taşanlar bizi çok etkilemeyecek. Bu şekilde boyamı geçtim. Yine bunun da yönü önemli. Yukarıya gelecek şekilde tam ananasımın orta kısmından bastırdığımda bu şekilde şeklimi elde etmiş oldum. Basım aşamasını bitirdiğim kalıplarımı bu tarafa alıyorum ki karıştırmamak ve bana engel olmaması adına. Burada bir kalp figürü oydum mesela. Bu kalbin üzerine de küçük çizgiler yaptım. Bunu da yine çalışmamızın içerisinde kullanabiliriz. Bunu da kırmızı boyamak istiyorum. Dediğim gibi renkler, geçişler, tonlar tamamen size kalmış. Ama çok keyifli bir çalışma. Oyma aşaması da aynı şekilde. O kısımlarda dediğim gibi ebeveynlerinizden veya büyük abla abileriniz varsa onlarla birlikte bu çalışmayı ortak yürütebilirsiniz. Onlar da size bu kısımda yardımcı olabilirler. Buraya da Kalbi yerleştiriyorum. Bu arada mesela bazen bu şeyleri basarken üst üste gelebilir. Bu sizi hiç endişelendirmesin. Hatta daha güzel bir etki yaratır. Gerekirse bazı çalışmalar, baskılar birbirinin üstüne denk gelebilir. Yani tamamen kapatmayacak şekilde birbirlerine bazı yerlerde dokunabilirler. Hiçbir sıkıntı değil. Daha güzel bile görünebilir çalışmanız. Elimde koyu pembe rengim var. Onu biraz beyazla açarak daha açık pembe bir ton oluşturuyorum. Sulu boyada boya karışımlarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta kullanmanızı öneririm. Bu sizin renk bilginizi de geliştiren bir durum. Mutlaka boyaları karıştırın. Sadece elinizdeki tonlara takılmanıza gerek yok. Bu şekilde ben beyazla biraz koyu pembeyi açarak daha açık bir pembe tonu oluşturdum. Yine bunu da çalışmada şöyle orta kısımda bir yere. Bildiğiniz gibi bazı kalıpların yönü yok. Örneğin bu çiçeğin yönü yok ama ananası basarken veya örneğin bu yukarıya doğru çizgileri olan kalıbımı basarken yöne dikkat etmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz çok güzel çıktı. Yine büyük kalıplarımızdan bu sefer farklı bir şey deneyelim. Limonla deneyelim. Bunu da yine sarı kullanabiliriz. Kendi rengini bize çağrıştıracağı için veya turuncu sürerseniz bir portakal esintisi de gelebilir. Şu şekilde kenarları dahil olmak üzere. Yalnız çok fazla iç kısımda boyayı bastırmıyorum ki tüm dokular dolarsa bize şeklini çok güzel vermeyebilir. Tabii biraz burada spontan dediğimiz yani rastgele etkiler çıkacak. Hani birebir aynı şeklin çıkmasını beklemeyin. Bu da dokuların kendi bize oluşturduğu zaten güzelliğidir. Yani aynısı olmak zorunda değil. Şimdi yine şu üst köşede, burada ananasım sarı olduğu için ona çok yakın yapmamak adına şu şekilde limonumu da gördüğünüz gibi ondan da biraz farklı küçük dokuları olan bir şekil çıktı. Küçük havuçlarımızdan kullanabiliriz aralardaki kalan boşluklarımıza. Yine koyu maviyle boyuyorum. Şurada üst boşluğa yerleştirebilirim. Çok hafif bastırıyorum ve daha sonrasında kaldırmam yeterli oluyor. Yine farklı mesela bir pırasayı bu şekilde düz bir yüzeyde kestim. Baştan da belirtmiştim. Dokular ve şekiller birazcık sebzenin kendi içindeki şeye de bağlı. Ama her türlü sebzeden farklı doku çıktığı için çalışmamızda hoş bir görüntü kattığına emin olabilirsiniz. Örneğin bununla da yine aralara, bakın tam çıkmayabiliyor. Hafif böyle sağa sola oynatabilirsiniz.
Yine böyle bir yıldız kalıbı yapmıştım. Burada mesela bu koyu maviyle pembe gibi koyu pembe olan tonumuzu karıştırıp biraz daha mora yakın bir ton elde edebiliriz. Sulu boya dediğim gibi renkler konusunda size karıştırmanıza elverişli bir boyadır. Bu şekilde mor tonumu oluşturdum. Bundan hemen yine şu kısma. Hatta içinde çok sevdiğiniz renk ve şekil olduğu zaman hemen kurumadan aynı ikinci bir yere de eklemek istediğiniz şekli hemen kalıbınız elindeyken tekrar boyayıp farklı, diğer yaptığınız yerden biraz daha farklı uzak bir köşeye tekrar basabiliriz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi şekillenmeye başladı. Kullanmadığımız küçük kalıplarımızdan kullanalım. Örneğin bu tarafta yine açık yeşil bir şeklimiz olsun. Yine havuçtan oyduğum. Havuçları oyarken kalıp, kek kalıbı, kurabiye kalıbı tarzı kalıplar kullanmadım. Çünkü havuç patatese göre biraz daha sert olduğu için onları direkt hafif kalemle belirledim ve bıçakla kenarlarından çıkardım. Biraz sert bir malzeme ama buna da güzel şekiller verilebiliyor gördüğünüz gibi. Hemen yine bu elimdeyken ikinci bir yere yine aynı tonda şöyle kenarların iyice boyandığından emin olduktan sonra uzak köşeye tekrar basabiliriz. Burada yine böyle oyduğum çiçek, farklı formda bir çiçeği de anımsatan bir kalıbım var. Yine kırmızı rengi kullanabiliriz. Şöyle kenarları başta olmak üzere çok dikkatli boyuyorum. Tabi burada çok fazla oyalanmamam lazım. Çünkü boyadığım yerlerde sulu boya çabuk da kuruyan bir malzeme olduğu için kurumaması adına hemen boyamayı bitirip hangi yöne basacağıma karar verdikten sonra fazla beklemeden baskımı gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şeklimiz de çok güzel çıktı. Bunu da yine başka bir yerde tekrar kullanabiliriz. Aynı renk olabilir. İçine bu sefer biraz sarı karıştırarak tonu daha da açabiliriz. Turuncunun açık bir tonunu bu şekilde elde etmiş olacağız.
Altta kalan renklerin de tekrar etkisi çıkıyor. Bu şekilde güzel bir karışım elde etmiş oluyoruz. Yine bu tarafa basalım. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus, boyayı verdikten sonra kalıbı yerleştirirken kalıbın kağıt üzerine dokunduğunu hissettiğiniz andan itibaren kaymaması. Yani orada kaydırmamaya dikkat edeceğiz. Çünkü kayarsa şeklimiz bozulduğu için bizim için o zaman çok bir anlam ifade etmiyor. O yüzden biraz ona dikkat edeceğiz baskıda. Yoksa hani çok zor bir çalışma değil. Yine havucumuz var. Ondan da yine patatesle yaptığım şeklin biraz daha küçük versiyonunu kullandım. Kahverengi sürüyorum. Yine kenarlarına dikkat ederek. Burada belirttiğim gibi dizayn tamamen size ait. Hangi renklerden, hangi şekilden ne kadar tekrarlamak isterseniz o kadar tekrarlayabilirsiniz. Yine arada açık mavi bir çizgili havuç baskımız olsun. Yine bakın çok zor bir şekil değil. Aralara sadece kesikler attım. Yine diğer mavilerden daha uzak bir köşe olan şu kısma yerleştireyim. Bazen tabii kalıpları akşamdan hazırladığım ufak deformasyonlar olabilir. Bazı şekiller tam çıkmıyor ama onlar da kendi içerisinde güzel etkiler yarattığı için hiç sıkıntı değil bizim için. Son bir sarımsak ve yaprakla da bir baskı gösterip artık çalışmamızı tamamlayabiliriz. Burada yine alt kısımlarda az kullanmış olduğumuz renklerden devam edelim. Örneğin yine şu kısımda biraz koyu pembe olan tonumuzdan sürelim. Başta da belirtmiştim, sizler aklınıza gelen daha farklı sebzeler, dokularının ilginç olabileceğini düşündüğünüz sebze ve meyveler varsa bunları da kullanarak kendinizle çalışmanızda farklı bir şey katabilirsiniz. Bunlar benim aklıma gelenler oldu. Dediğim gibi bu çeşitlenebilir. Şu kısma da sarımsaktan oluşan bu şeklimizi basalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. O da küçük yuvarlaklar oluşturdu. Bir tane küçük yıldızım vardı. Araya bununla bir iki bir şey ekleyebiliriz. Şu ara boşlukların dolmasını istiyorum. Bunlar benim için vazoda bir kompozisyon oluşturan çiçekler olacağı için araları da sıkıştırarak kompozisyonumu biraz zenginleştirmek istedim. Gördüğünüz gibi biraz fazla boya olduğu için aynı kalıbı iki kere de basabiliyorum. Boya olduğunu hissettiğim an. Yine kullanmadığımız burada bir yaprak kalıbımız var mesela. Bununla da Şu şekilde yaprakları biraz dış kenarlara doğru basabiliriz. Ben yine hazır elimde bu kalıbım varken birkaç tane yaprağı bu kompozisyonun içerisine hemen yerleştirmek istiyorum. Mesela içte de olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Şöyle dikkatli bir şekilde diğer çalışmaları da kapatmadan yaprağımı birkaç ayrı yere yerleştireceğim. Bu arada tabii ki farklı tonlar, yeşilin yine farklı tonları. Şöyle üst kısımda da olsun. Sarı ile yeşili karıştırarak oluşturabileceğiniz fıstık yeşili tarzı tonlar olabilir. Bir tane deneyelim mesela birlikte. Şöyle açık yeşille biraz sarı karıştırarak yeşilimi daha da açık bir hale getirdim. Bu şekilde. Mesela bir tane yaprağım da bu köşede olsun. Yine bir tane açık yeşil yaprak ekleyip yaprakla ilgili olan kısmı tamamlayabiliriz. Evet, kullanmadığımız yine burada bir kalıbım daha var. Bundan da bir renk ekleyip artık yavaş yavaş toparlayacağız. Burada bütün bir kalıp vardı. Onun içerisine küçük sivri bir şey yardımıyla delikler açtım. Küçük farklı dokular verdim. Bu şekilde siz de kalıplarınızın üzerine fırçalarınızın arka kısımları olabilir. Küçük dokular ve delikler açabilirsiniz. Bakın onların da etkisi çok güzel oluyor. Şimdi çalışmamızın bu kısmında biraz yukarıdaki şeyler kururken bizler altına küçük bir vazo ekleyip çalışmamızın kompozisyonunu yavaş yavaş artık tamamlayacağız. Nasıl yapıyoruz? Aslında hepinizin mutlaka daha önceki resim derslerinden bildiği ya da kendi tasarladığı vazolar veya saksılar olabilir. Çok kolay bir üçgen saksı olabilir. Ben şu anda biraz daha farklı bir şey oluşturacağım. Önce kurşun kalemle şu şekilde oluşturup üzerinden koyu bir keçeli kalemle geçeceğim sizlerin daha rahat görebilmesi adına. Bu şekilde simetrisine de dikkat ederek bir vazo oluşturdum. Şimdi benim bir tane siyah keçeli kalemim var. Bununla da etrafından geçiyorum ki sizlerin bunu daha iyi görebilmesi için. Bu şekilde yapraklarım da onun arkasında kalmış hissi versin diye alttan geçirdim çizgimi.
Şimdi alta çizdiğimiz vazomuzu yavaşça çizimini tamamlıyorum. Keçeli kalemle biraz belirgin olması için etrafından geçtim. Şimdi tabii ki vazomuzu bir renge boyayacağız. Burada kompozisyonunuza bakıp nasıl bir renk yapmak istediğinize siz karar verebilirsiniz. Ben bu kısımlarda biraz kırmızı, pembe ve kahverengi ağırlıklı olduğu için vazomu mavi boyamaya karar verdim. Yine ince fırçamla sulu boyamdan alarak kenarlarından taşırmadan çok dikkatli bir şekilde. Şimdi bazen sulu boya kullanımında şu dikkatimi çekiyor. Sulu boyayı çok fazla yoğun alma gibi bir alışkanlığımız var. Aslında sulu boyanın özelliği çok fazla fırçaya boya almamıza gerek yok. Biraz sulandırarak boyayı çıkacak olan o spontan dediğimiz, yani kendiliğinden çıkacak açık koyu etkileri sulu boyada istiyoruz aslında. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani guaj boya ya da akrilik boya gibi tamamen yüzey kapansın gibi bir çabaya girmemize hiç gerek yok. Birazcık daha o sulu boyanın geçişli suyla açarak tonlarını, koyuları sulandırarak açtığımız o geçişli tonları tercih edebiliriz. Bu şekilde boyadık. Tabii ki ıslak olduğu için elimizi üzerine getirmeden dağılmasını bu şekilde önleyebiliriz. Burada da renk tercihi tamamen size ait. Mor da olabilir, kahverengi de olabilir. Sulu boyasında daha farklı renk tonları olan arkadaşlarım, onlar daha farklı renkler de tercih edebilirler. Bu şekilde. Şimdi üst kısmını da boyayıp son bir dokunuşla çalışmamızı tamamlayacağız. Tabii boyamı sulu boyada sık sık fırçamı suya batırmam gerektiğini unutmamalıyım. Bu sefer çok kuru bir fırçayla aynı yüzeyden sürekli geçersem ince bir resim kağıdına da çalıştığım için yırtılma ihtimali var. O yüzden fırçada boya ve yeteri kadar boya yoksa aynı yerden, aynı yüzeyden sürekli fırçamı gezdirmeyeceğim kağıdımın yırtılmaması için. Şimdi son olarak siyah bir keçeli kalemim var. Bununla tabii ki bu yaptığımız çiçek formunu düşündüğümüz bu formları aşağıya doğru vazonun içine gelen saplarla birleştireceğiz. Yukarıdakilerden başlayalım. Ben diğer sebzeler kapanmaması adına alttan çizgileri geçirmeyi tercih ediyorum. Örneğin buradan başladım. Burada kesip yine alttan bu şekilde devam ettiğini düşünüyorum. Örneğin bu pembe çiçek de aynı şekilde. Ha bazen mesela bunda bu üstten de geçebilir. Bazı çiçekler geride, bazıları daha önde gibi bir hava vermek adına. Daha kenarda olan çalışmaların çizgilerini bu şekilde hafif içe doğru getirtebiliriz. Burada da yine tamamen Size kalmış. Ama tabii ki havada bırakmak yerine bu şekilde vazomuzun içerisine çizgilerimizi getirtirsek daha güzel bir görüntü elde edebiliriz. Bu şekilde yine buradan geldi. Bu en sondaki yaprağımızı da buradan tamamlayalım. Bu küçük aradaki pırasamızdan elde ettiğimiz tonları tamamlayalım çizgilerle. Yine bu şekilde. Bakın arkadan geçirdiğim zaman önde yaptığım çalışmamın yaprağımı kapatmamış oluyorum mesela. Buradan buraya. Tabii mesela bu uçtaki çalışmanın çizgisini buraya kadar getirmeme gerek yok. Ona en yakın hangi kısımsa orada bırakabilirim. Arada tabii ki kıvrımlar verebilirsiniz çizgilerinize. Hiçbir sakınca yok. Aksine daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz bu şekilde. Evet, burada bir yaprağım daha var. Bakıyorum, sanırım bütün baskılarıma eklemiş oldum. Bu şekilde baskı çalışmamızı tamamladık. Çok keyifli, renkli bir çalışma oldu. Umarım siz de çalıştığınızda keyif alırsınız. Bizlerle olduğunuz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.